Her araba yolculuğunun üç ana aşaması vardır. bir. Abi müzik dinleyeyim, çok keyifli geçer valla. Sen. iki. Kulaklarım basınçtan tıkandı, biraz da yol izleyeyim. Sen. üç. Ömrümden alın da çıkarın beni buradan. Sen. Sonuç olarak havalimanına vardık. Şimdi sizi doğal havalimanı sesleriyle baş başa bırakıyorum.
Ya da anne bana ver. Anne.
Su içme klasiği. Akşama kadar zorunlu oruç tutmak gibi bir şey. İşte öfkeli Ali. Merhaba bu Aliye. Bu turda çok göreceksiniz.
Aslancılar böyle.
Duty free ürünleri kullanıp güzel olma sorunsalı. Neyin kafasını yaşıyor acaba? O bile düzeltememiş yani.
<laughs> Dolu. İlginç geldi böyle tek parça görüyoruz ya şey sigaraları.
Hmm.
Kutuyla böyle.
Değişik işte şeyler var. Abur cuburlar falan. Son derece haklı yorumlar hocam. Niye her şey bu kadar pahalı ya? Sinir oldum. Her şeyi almak istiyorum. <laughs> Param yetmiyor, lanet olsun. Dünyanın en tatlı tütünü müsün nesin sen öyle ya? Sinir olmamaya çalışın. Duty free aşko kuşko gibi geziyorum. Çünkü ben sinir oldum. Diyorum ki keşke burada her şey bu kadar pahalı olmasa ve her şeyi alabilsem. Hak etmiyor muyuz hocam? Bizim uçağımız. Uçak kalkıyor mu?
Evet. Ya. Ay.
Saçım şurada popluk yapmış. Ah be. Hadi biniyoruz bakalım. Heyecanlı mısın?
Kim o?
Sen.
Ha ben. Ha, iyi yemeği.
İyi, iyisin iyi. Hatıra olsun diye. İyiymiş.
Aa, Turkish Airlines.
Uç hadi.
Yüzüğümü çıkaracağım ya. Havalanıyor gözüm çalıştı. Oy. Tamam anne yüzüğü ver. Ben izleyeceğim.
Ben bir süre çekeceğim, kapatacağım.
Tamam.
Ben gerildim ama. <laughs> Nasıl hali, hızlı mı? Yavaşlayalım.
Hayır, otobüs.
Şimdi göreceksin otobüsü bak. Kıza bak.
Kalkmayı hiç istemiyorum.
Bak çok hızlı şu an. Uhu, kalkıyor bak.
Basınç geldi.
Bak. Uçuyoruz şu an.
Basınç geldi. Azra. Basınç geldi.
İzmir'i gör bak tepeden.
Nerede? Abi şimdi İtalya'da ineceğiz. Ay çok kötü olur.
İtalya'yı göreceğim şimdi tepeden dedi ya.
Gözüküyor mu?
En son uçağın kanadını sonra yükseliyor.
Aha peynir.
Böyle kafa tarafı önde olan koltuklara dayanamıyorum. İndim. Yerlerde böyle motifler var. Bak İtalyanca anons geçiyor. Alya. Alya'nın hiç umursamaması peki. İtalyanca anons geçiyor.
Bana ne?
Niye?
Canım istemedi.
Öyle mi? <laughs> Gelir.
Evet bu bizimki.
Bu benimki, evet şu. Alıyorum. Ay. Otobüs güzel değil mi Alya?
Şurada ne var?
Tuvalet var orada. Neredeydik Alya?
Pandora.
<laughs> Oradayız. Öyle.
Ay.
Hemen gösterelim. Gel. Bak arkanı.
Geldi.
Gördük mü? Hı.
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 Aa.
A.
Güvercin.
Güneş doğdu demek ki soldaki e, saat en son e, altıdan yediden neredeyse akşam altıda yediye kadar. Sağ tarafta e, aynı yani birbirine bağlı. Tabii ki o bina bundan çok çok sonra bin yedi yüzlerde inşa edilmiş. Bu ise bin iki yüzlerde. Dedik. Ve e, Baharat Meydanı'ndan Derebeylik Meydanı'na doğru
Çok güzel gözüküyor. Fine dining'imsi bir yere geldik. İngilizce çok önemli arkadaşlar. Bunu söyleyebilirim. İngilizce çok önemli. Bak Alya, yukarıda burç saati var. Alya'nın ilgisini çeksin diye söylediğim mistik şeyler.
Ben aslanım.
Öyle mi?
Sen nasıl?
Yengeç. Gel.
Geleyim mi?
Şaka bir yana bu tango müziğini çok severim. Bir sürü Al Pacino editi görmüşsünüzdür eminim ki. Çık bakalım.
Nereye?
<laughs> Ne kadar bize selam ver.
İyiyim. Ya. Ya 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 ya. Ya ya ya.
Ay.
Hiç gözükmüyor. Yazık, Alya'mın boyu yetmiyor. Bu arada bizden.
Çok mu gerideyim? Lan baba. Biz buradan gelmedik.
Güzel ışıklı bir meydan. Benim böyle şeylere zaafım var galiba. İstanbul'da bu yüzden bir nevi seviyorum. Yani ufak bir İstanbul sevme nedenim sadece bu değil tabii ki de ama bu da bir nedeni. Şurası çok hoşuma gitti. Böyle azizlerin heykelleri var sıra sıra. Çok hoş yani. İnanılmaz güzel bir yer. Ufak bir hata var. Bu arkadaşlar tanrı ve tanrıçalarmış, mitolojik karakterler. Ama yine de çok güzel bir meydan. Yani bu <laughs> zaten bir ölçü değil. Öyle mi?
Evet.
Koş bakalım. Şu aradan koş. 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 Ali koş. Koş. Daha hızlı. Daha hızlı. Daha hızlı. Daha hızlı. Fake aşk, aşk çeşmesi bence. Bak birinin cahil olduğu nasıl belli. Aşk çeşmesini görünce nasıl nevri döndü ama Azra'nın. İleriki videolarda göreceksiniz. Fake ama. Öyle. İşte Padova'nın aşk çeşmesi demişler. Roma'da tutmuş bir de burada yapalım demişler o yüzden. Sinir oldu, bu kadar cahil olma ya. Şimdi bir tane genel kültürü çok sağlam bir arkadaş gelip işte yalnız o Roma'dakinden önce yapıldı Padova'da diyecek olabilir. Sağ olsun, yeni bir bilgi öğrenerek yolumuza devam etmiş oluruz. Sağ olsun o arkadaş. Otel birinci gün. Bu noktada ilk gün ilk video bitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere hepinize.